Merhabalar. Bu videoyu henüz seçimler sonuçlanmadan önce çekiyorum. Çünkü seçimin kimin kazanacağından hiçbir önemi olmaksızın bizim konumuz liyakat. Ve Türkiye'nin en önemli sorunu da her zaman bahsettiğim üzere liyakat, ama sistem her geçen gün çok çok daha kötü bir hale geliyor. Eğer hazırsanız lafı hiç evirip çevirmeden dosdoğru bugüne kadar olduğu gibi bu sorun niye bu kadar önemli, ne gibi rezaletler yaşanıyor bunları anlatalım. Ve umut ederim ki bu seçim sonuçlandıktan sonra her adayın da verdiği sözde yer aldığı gibi bu liyakat probleminden kurtulalım. Herkese merhabalar. Bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla da olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda da YouTube kanalımızın tüm gelirlerini sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna temel itibariyle bağışlıyorduk. Ama bu dönem özel bir dönem. O yüzden de tüm gelirlerimiz depremzedelere gidiyor. akademiklink nokta net sitesinde de bugüne kadar yaptığımız tüm bağışları görebilirsiniz diyelim ve hızlıca videomuza girelim. Ne dedim hocam? Dedim ki bu ülkenin en önemli sorunu hocam liyakat. Ve sistem o kadar yozlaşmış ve çökmüş durumda ki kimse bu liyakatin, torpilin nasıl içimizde işlediğini farkında bile değil. Şimdi dedim ya hocam, ben başlangıçta bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. O devlet üniversitesinde bir tıp fakültesi var hocam. Ben yıllardır hep şunu yaşıyorum, bakın hiçbir şekilde abartmadan söylüyorum. Yıllardır mutlaka hani bir tanıdığımız oluyor, yeni birileriyle tanışıyoruz. Kimsenin kalbini de kırmak istemiyorum ama ne yaşadığımı anlatmak istiyorum. Belli bir süre geçince mutlaka o kişiler bir gün hastaneye işi düşünce beni arıyorlar ya da mesaj atıyorlar. Bu arada işi düşünce bana işi düştükleri için değil. Yani dedim ya kimseyi kırmak istemiyorum. O yüzden <laughs> doğru da anlatayım ya. Ya o kadar rahatsız olduğum bir şey ki. Diyorlar ki hocam diyorlar işte gastronomi tanıdık var mı? Biz bir şeye gireceğiz hani bize yer ayarla, randevuyu önler aldı. Çünkü üç ay sonraya veriyor. Yemin ediyorum hocam. Benim E-Devlet'te de bütün kayıtlarım var. Üniversitenin hastanesinde de bütün kayıtlarım var. Ben bugüne kadar bir kez olsun gidip de telefonla tanıdığım bir hocayı arayıp da randevuda öne geçmedim. Hepsini E-Devlet'ten aldım. üç ay boyunca da bekledim. Durumum müsait verdiğinde de el verdiğinde de özele gittim. Ha, eskiden eşim çalışmadığı için tek maaşlı olduğum için özele daha az gidebiliyordum. Artık eğer birazcık acım fazlaysa o üç ayı beklemeden direkt özele gidiyorum. Şimdi hocam ama etrafımda insanlar bunu bana sorduğunda ben bunu diyemiyorum. Yani bana diyorlar ki hocam tanıdık var mı? Ben de bir bakayım diyorum. Bazen hani yüzde yüz hocam diyor ya şu gastronomiden birisini ayarla işte ya da atıyorum kalp cerrahı birisi var mı? Bir ayarla. Kulak burun boğazcı var mı? Ayarla. Ya yemin ediyorum şunu diyemiyorum ya. Hocam var ama ben kendim için bile bir kere aramadım. Dolayısıyla sizin için de arama şansım yok. Ya çünkü bunu dediğim anda olduğum durum ne biliyor musun? Yalancı. Şerefsiz yalancı oluyorum. Çünkü kimse artık şunu düşünmüyor bu memlekette. Ya sen tıp fakültesi, bu üniversitede hocasın ve tıp fakültesi birisini arayıp da araya sokturtmuyorsun. Abi bu, bunu kimsenin aklına gelmiyor. Bak sinirleniyorum hocam. Ya kendime de sinirleniyorum. Kimseye çünkü söyleyemiyorum. Çünkü herkes bunu ön kabul olarak almış durumda. Ama bunun adı hocam yozlaşmışlıktır. Bunun adı sistemin pisliğe bulanmasıdır. Çünkü her araya giren adam hocam gerçekten orada ihtiyacı olabilecek birisini arkaya düşüyor. Elbette sizin de ihtiyacınız olabilir. Buna bir şey demiyorum. Ama sen giriyorsun araya, o giriyor, başkası giriyor. Belki kanserini on gün önce, on beş gün önce fark ettirebilecek ve bunun sayesinde belki ömrüne birazcık daha fazla katabilecek insanlar arkaya düşmeye başlıyor.
Ya bunu yapıyoruz hocam temel itibariyle. Ama diyorum ya, o kadar çamura bulanmış bir durumdayız ki hepimiz, kimse bunu görmüyor. Herkes tıp fakültesinden birisini buldurup randevusunu birazcık daha öne geçirmenin peşinde. Ve bunu yapmayan bir insan da, burada lütfen yanlış anlamayın, ben kendim işte iyilik meleği, hiçbir şey yapmıyorum, müthiş dürüstüm gibi söylemek istemiyorum. Ama bunu yapmayan bir insan olarak ben bunu insanlara söylemekten utanıyorum. Ya sistem şu anda buna dönmüş durumda. Lafı eğip bükmeye gerek yok. İşte bundan kurtulmak zorundayız. Ki bu çok basit bir örnek hocam. Üniversitelerde yükseltilmesi, akademik kadroların bulunması, belli yerlere, belli devlet kurumlarına girilmesinde hep araya birilerinin sokulması gerekiyor. Diyorum ya hocam, ben bu video seçimlerden önce çekiyorum. Seçimde kim gelirse gelsin bunun değişme olasılığı da çok az. Niye? Hocam şu anda AK Parti iktidarda, C H P'liler de iktidara gelirken şöyle bakıyorlar. Bak kimseyi kırmak istemiyorum ama sıra bize gelse de birazcık da biz yesek. Ya abi bu mu yani şimdi siyaset demek? Bu mu iktidara gelmenin asıl şeyi? Ama hocam birçok insanın zihninde bunu görüyorum ben C H P'lilerde de. AK Partililerde de birçok kişi araya adam sokup sokuşturuyor. Ama şuna da inanıyorum, gönülden inanıyorum. Yıllardır videolarda hep söylediğimiz gibi. Sistemdeki hani asıl konumda, lider konumda olan insanlar da bundan rahatsız. Zaten gördük. Bu seçimde tüm adayların hepsi liyakata ilişkin bir şey söylediler. Mülakatların kaldıracağına ilişkinde bir vaatte bulundular. Şimdi peki hocam kaldırmazlarsa ne olur? Ya da yine torpil yaparlarsa ne olur? Ya da birçok insan şimdi diyecek ki hocam öyle vaat veriyorlar da sen onlara inanma. Suçlu siyasiler mi? Hayır hocam değil. Gelin yine gerçekçi konuşalım. Lafı eğip bükmeden. Suçlu sensin hocam, benim hocam. Niye? Diyelim ki bir rektör çocuğunu aldırdı üniversiteye. Biz bunu aylarca yıllarca gündem yapsak susmadan. Bakın bu rektör AK Partili olabilir, C H P'li olabilir, belediyeden ya da bir tane diyelim. Hiç fark etmeksizin hepimiz Türkiye'deki toplum olarak desek ki ya bunu görevden alın. Görevli artık C H P'deki belediye başkanısı, C H P'deki belediye başkanı işaretleyelim. Eğer rektörse de YÖK'ü diyelim ve aynı zamanda da Cumhurbaşkanı tekleyelim. Sürekli bunu aylar boyunca yapalım. Ya aya gerek yok ben size değil mi? on gün boyunca yapalım, o kişi görevden alınır. Bir daha da oraya çocuğunu, çoluğunu atayacak bir adam gelemez. E peki biz ne yapıyoruz hocam? Hocam hiç kimse bunu yapmıyor. En fazla bir iki gün gündemde oluyor. Sonra geçip gidiyor. Ya hocam Beşiktaş'ın bir penaltısı verilmiyor. Yemin ediyorum beş gün boyunca konuşuyoruz. Adam çocuğunu üniversiteye aldırıyor. iki gün konuşulmuyor. Yanlış anlamayın. Ben de siyasete girsem, ben de bir gün hani lider olsam kamuoyuna bakarım ne istiyor kamuoyu diye. Beşiktaş'ın yanlış penaltısını eğer kamuoyu daha çok gösteriyorsa ben de futbol konuşurum hocam. Ne diye liyakate gireyim ki? Girilmiyor işte o yüzden de. Dolayısıyla hocam öyle ya da böyle gelin oturalım. Eğer oturalım doğru konuşalım. Burada çoğunluk suçu bizde. Çünkü biz kamuoyu olarak buna diretmiyoruz. Bakın hocam diyorum seçimlerden öncesindeyiz şu anda. Kim kazanacak ne olacak fikrim yok. Ama eğer biz seçimlerden sonra, çünkü şu anda kazanma ihtimali olan en yüksek iki adayın da vaatlerinde bulunuyor bu. Ben diyor ki mülakatı kaldıracağım, ben liyakatı getireceğim. Her iki grupta da bunu görebiliyoruz. Biz seçimlerden sonra bunu gündeme getirsek, ısrarla istersek hocam Liderlerin de bunu yapmaktan başka şansı yok. Çünkü oy biziz. Biz ne istersek o olur. Ama biz bunu istiyor muyuz? Gelin gerçekten bunu soralım. Bence çok fazlasıyla istemiyoruz. Çünkü bu sistemi içselleştirmişiz biz toplum olarak da. İşte bu yüzden de her geçen gün sistem batağa giriyor. Ve biz yine bazı şeyleri yanlış görüyoruz hocam. Mesela bizde seçimlerde katılım genelde yüzde seksenin üzerindedir. Ve her seçimden sonra da biz şunu da övünürüz. İşte demokrasi ders verdi. Ülkemiz çok fazla katılımla tüm Avrupa'ya bir şey anlattı. Hocam bakın yine eğri oturup doğru konuşalım. Bizde katılımın yüksek olmasının nedeni demokrasiye olan inancımız değil, sisteme olan güvensizliğimiz. Büyük çoğunluğumuz sisteme güvenmediği için değişecek iktidarın kendisine çok fazlası dokunabileceğini düşündüğü için bu kadar oy veriliyor. Dünyanın gelişmiş ve sistemin oturmuş ülkelerinde katılım oranına bakarsanız düşüktür. Sisteme güvenilmeyen ülkelerde demokrasi denilen hani bu oy verme sürecindeki katılım yüksektir. Bunu da yanlış görüyoruz. Peki biz niye sisteme güvenmiyoruz? İşte tam olarak hocam liyakat oturmadığı için güvenemiyoruz. Eğer liyakat otursa sistemin başına kim gelirse gelsin öyle ya da böyle ülkenin çok fazlasıyla dalgalanmadan yürüyüp gideceğinden emin olabiliriz. Dolayısıyla bu ülkenin ana sorunu hocam liyakattır. Bu sistemin odağına biz liyakati almadığımız sürece işimiz gerçekten çok zor. Toplum olarak bunu anlamak zorundayız. Gelecek çocuklarımız, onların çocukları, torunlarımız, torunlarımızın torunları için bir kerelik de olsa, bir kerelik de olsa hocam biz seçimden sonra günler boyunca liyakat istediğimiz gündeme getirirsek siyasiler de bunu yapacaktır ve ülkenin geleceği çok daha güzel olacaktır. Hepsinden daha güzeli ne biliyor musunuz? Biz de eğer bu ülkede bu denilenler yapılırsa şu kanalı kapatıp gidebiliriz. Ben en başından beri söylüyorum hocam. Benim işim bu kanalda YouTube'da videolar çekmek değil. Sosyal medyada şebeklik yapmak değil. Ama biz ne yapmaya çalışıyoruz? En başından beri hocam tek kuruş cebimize atmadan oturup liyakat denilen bu sistemin odağına gelmesi için uğraşıyoruz. Ben yaşadığım acıları anlattım hocam. Gerçekten anlattım. Biliyorsunuz TEDx konuşmamızda anlattım, buralarda anlattım. Hiçbir gencimiz bir daha bu umutsuzluğu, bu karanlığı yaşamamalı. Bunu yaşarsa o genci tekrar sisteme ikna edip de çalışabilmesini sağlayamayız. Ama biz bu gençlere ihtiyaç duyuyoruz. Bu gençler çalışmalı, ülkeleri için gece gündüz uğraşma inancına sahip olabilmeliler ki bu ülke kalkınsın, o gelişmiş ülkelerin arasında yer alsın ve onları da geçebilsin. Bu potansiyel bu ülkede var. Ama siz yanı başınızdaki adamın tek bir gece, tek bir gün bile kalem oynatmadığını görür. Siz gece gündüz çalışmanıza rağmen onun yükseldiğini görürseniz oturup tekrar çalışmazsınız. İşte şu anda yaşadığımız durum da bu. Bunu değiştirmek zorundayız. Diyorum ya, benim bir siyasi amacım yok. Bu videoları da hep anlatırken diyorum bu yüzyıllardır bu ülkenin topraklarında olan bir problem. Yeni olan bir problem değil. Bu problemden kurtulmak zorundayız. Başka çaremiz yok ne yazık ki. Evet, aynı problemleri anlatmaktan dilimizde tüy bitti. Belki sizler de bıktınız. Ve ne yazık ki ben de üzülüyorum. Liyakatla ilgili videolarımız diğer şebeleklik videolarımıza göre çok daha az izleniyor ama bütün diğer videoları çekmemizin tek bir amacı bu videoların daha çok izlenmesi ve bir farkındalık uyandırabilmek. Ha, çok da mutluyum ki hakikaten belli oranda bir farkındalık uyandırdık. Öyle ya da böyle Babişko Asuman denilen terim öyle ya da böyle literatüre girmeye başladı. Birçok farklı noktada duydum, görüyorum. Bu beni gerçekten mutlu ediyor. Ama asıl mutlu edecek şey inşallah gelecekteki nesiller Babişko Asuman dediğimizde hiçbir şey anlamamalı.
Torpil dediğimizde ya böyle şeyler yaşanmış mı deyip sadece gülüp geçmelerinden ibaret. Çünkü bunu başarmak zorundayız. Umut ediyorum ki yeni gelen iktidar, yeni gelen Cumhurbaşkanımız kim olursa olsun buna ilişkin önlemler alsın. Ama burada sorumluluk, tekrar ediyorum, siyasilerde değil, sende ve bende sevgili izleyicimiz, takipçilerimiz. O zaman videomuzu bitirmeden son olarak şunu da söyleyeyim. Aşağıda diğer sosyal medya hesaplarımız da yer alıyor. Podcast'te de varız. Orada da bilimsel ve eğlenceli içerikler üretmeye çalışıyoruz. Çok güzel bir Discord grubumuz var. Aşağıda onun da linkleri var. Oraya da geldiğinizde göreceksiniz ki herkes çok aktif, birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. O zaman görüşmek üzere. Umut ediyorum ki gün gelecek ve biz bu kanalı kapatıp gideceğiz. Hoşça kalın.